Değerli Arapça severler merhaba. Hikmetli Sözler serimizin dördüncü buluşmasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine gayet güzel bir hikmetli söz üzerinde Arapça açısından durmaya çalışacağız. Evet, hikmetli sözümüzün de dahil olmuş olduğu ifademiz şu şekilde başlıyor. Su ile edibun rahimehullah. Su ile fiili, seele fiilinin meçhul formu. Seele sormak manasına geliyor. Su ile soruldu. Bu meçhul fiilin naibi faili yani sözde öznesi edibun şeklindeki kelime. Türkçemizde de kullanılır. Çoğulu udebadır. Edepli kişi veya edebiyatçı anlamında biz bu kelimeyi Türkçemizde kullanıyoruz. Rahimehullah. Bu ifadenin daha önce dua maksatlı bir cümle olduğunu ve Allah kendisine rahmet etsin anlamına geldiğini ifade etmiştik. Bu haliyle cümlemiz Allah kendisine rahmet etsin, edibin birine soruldu. Evet, bakalım ne sorulmuş bir edibe? Ma hiye ecmelu hikmetin? Ma soru için getirilmiş bir ifade. Ne, hangisi gibi anlamlar veriyoruz buna Türkçe'de. Hiye munfasıl bir zamir, o anlamına geliyor, dişil. Ecmelu kelimesi bir ismi tafdil, en güzel manasına gelen bir kelime. Hikmetin kelimesi ise hikme. Zaten Türkçemize de geçmiş bir kelime, bu yönüyle hikmet, vecize, özlü söz veya bilgelik anlamında kullanıyoruz. Böylelikle sorumuzun şu olduğunu anlıyoruz. En güzel hikmet hangisidir? En güzel hikmet nedir diye sorulduğu bir edibe. Bunun üzerine o nasıl cevap verdi? Bakalım. Fekale. O da bunun üzerine dedi ki. Kale fiili dedi anlamında mazi bir fiil. Ne demiş? Li. Benim vardır. Ben sahibim manasında bir ifade isim cümlesinin başına getirilmiş olduğu. Biliyorsunuz isim cümlelerinde müpteda ile haber e, ifadeleri bazen yer değiştirebiliyor. Bu bir şibih cümledir. Vardır, benim vardır manasında kullanılan bir ifade. Benim neyim vardır? Seb'ûne âmen. yetmiş yılım vardır. Tabii ki bunu artık lafzi olarak benim yetmiş yılım vardır şeklinde değil de ben yetmiş yaşındayım şeklinde anlamış olacağız. Evet, ben yetmiş yaşındayım. Am kelimesi çoğulu avam, yıllar, seneler manasında çoğulu. Burada ise yıl, sene manasında kullanılmış bir kelime. Ben yetmiş yaşındayım.
Ve ene akra'u, ve okuyorum. Ene bir zamir, ondan sonra bir fiil getirilmiş. Akra'u bir isim cümlesi olarak gelmiş. E, müptedamız bir zamir, haberimiz ise bir fiilden oluşuyor. Ben okuyorum anlamında bir ifade. Şimdi ben yetmiş yaşındayım ve hala okumaya devam ediyorum şeklinde anlayabiliriz bu ifadeyi. Yani yetmiş yaşındayım ve okumayı bildiğim andan beri okuyorum ve okumaya devam ediyorum. Ma vecettu. Vecede bulmak manasında bir fiil. Vecettu buldum. Ma vecettu olumsuzu bulmadım. Tabi bulmadım. Bunu artık Türkçe yapıya uygun hale getirmek için görmedim şeklinde de anlayabiliriz. Ma vecettu görmedim. Ecmele daha güzel. Min. İsmi tafdille min birlikte kullanıldığında bir şeyden daha güzel şeklinde bir karşılaştırma ifadesi oluşturmuş oluyoruz. Ecmele min de burada daha güzel şeklinde anlamlandırabileceğimiz bir ifade. E neden mansup olarak geldi? Mef'ul olduğu için. Ma vecettu ecmele min hâzihi. Bundan daha güzelini görmedim, bulmadım. Artık bunu bulmadım demeyiz de Türkçe'de görmedim. Evet, neymiş o kendisinden daha güzel bir hikmet görmediği hikmet? İnne meşakkate ta'ati tezhabu ve yebqa sevabuha. Ve inne lezzetel ma'siyeti tezhabu ve yebqa ikabuha. Evet, inne hiç şüphesiz meşakka. Meşakkatun kelimesi Türkçemizde de kullanılıyor. Zorluk anlamına geliyor. Çoğulu meşakkat şeklinde gelecek. At-ta'a kelimesi de taat kelimesini yine Türkçe'de kullanıyoruz. Emre itaat etmek manasındaki bir ifade. Tezhebu ise zehebe yezhebu. Burada tezhebu e, müennes olarak gelmesinin sebebi meşakkat kelimesinin müennes olmasıdır. Evet, zehebe gitmek manasına geliyor. Geçip gitmek manasına geliyor. İnne meşakkate taati tezhebu. Hiç şüphe yok ki itaatin zorluğu gider. Evet, insanlara emredilen şeye itaat etmek belki zor bir iştir. Fakat ona onu bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? Yaptıktan sonra bir şekilde gitmiş oluyor. Evet, itaatin zorluğu gider. Mesela namaz kılmak aslında çok da kolay bir iş değildir. Nefse ağır gelir. E, bu zorluk gider. Ve yabqa sevabuha. Bakiye, yabka kalmak manasına geliyor. Sevap kelimesi de yine Türkçe'de kullandığımız sevap anlamına gelen, ücret anlamına gelen, ecir, karşılık, mükafat anlamına gelen bir kelime. Buradaki ha neye dönüyor? Meşakkat kelimesine dönüyor. Meşakkat kelimesi müennes olduğu için ha da müennes olarak gelmiş. O zaman bu cümleyi nasıl anlamış olacağız?
Taatin zorluğu gider, sevabı kalır. Evet, namaz kılmak ne kadar zor olursa olsun kılarsınız, onun zorluğu bir şekilde gider ama geriye onun ecri, sevabı kalır. Ve inne lezzetel masiyeti, lezze kelimesi gene Türkçemizde kullanıyoruz lezzet şeklinde, tat, lezzet, zevk manasında kullandığımız bir ifadedir. Masiyet kelimesini de eskiler kullanırlardı. Şimdilerde de kullananlar var. Emre isyan etmek manasında kullanılıyor. Taat kelimesinin zıttıdır diyebiliriz burada. O zaman isyanın lezzeti. Hani bazı şeyler vardır Allah tarafından yasaklanmıştır ama nefse lezzetli gelir, hoş gelir. İşte onlar aslında Allah'a karşı bir isyandır. Fakat e, lezzet verir. Peki ne olur o? Tezhebu. Gider. Evet, isyanın lezzeti gider. Ve yabqa ikabuha. Yabqa ifadesi yine tekrar edilmiş. İkab kelimesi ise ceza manasına geliyor. Ha gene burada lezzete dönmüş oluyor. Lezzet kelimesi de müennes olduğu için ha müennes olarak geldi. Şiirsel bir hikmet, bir beyitle e, karşılaşmış olduk bu ifademizde. Şimdi isterseniz bir de Türkçe tercümesine şöyle bakmaya çalışalım. Bir edibe en güzel hikmet nedir diye soruldu. Bunun üzerine o da şöyle dedi. yetmiş yaşındayım ve okuyorum. Şundan daha güzelini görmedim. İtaatin zorluğu gider, sevabı kalır. Günahın lezzeti gider, cezası kalır. Evet, bu hikmetli sözümüzde kullanılan kelimeleri de yine kolaylıkla istifade edebilirsiniz diye buraya çıkarmış olduk. Hem isimleri hem de fiilleri aynı şekilde göstermiş olduk değerli dostlar. Bunları paylaşacağımız dosyadan sizler bakabilirsiniz. Bu buluşmamızda da bizleri yalnız bırakmamış olduğunuz için hepinize teşekkür ediyor ve sizleri Allah'a emanet ediyoruz.